Sevgili Koç, bugün kişisel caziben ve enerjin artırıyor. Gezegenlerin güçlü etkisi ve yüksek enerjisiyle yaratıcılığın zirvede olacak. Özellikle yeni projelere başlamak için harika bir güne başlıyoruz. İş hayatında dikkat çekici olacak ve liderlik vasıfların ön plana çıkacak. İş hayatında yeni sorumluluklar almaya hazır olmalısın. Bugün attığın adımlar sayesinde kariyerinde büyük ilerlemeler kaydedebilirsin. Yaratıcılığın ve enerjinle tüm dikkatleri üzerine çekeceksin. Tüm bunlara ek olarak bugün, yeni iş fırsatları da gündeme gelebilir. Bu arada Plüton'un etkisinden de söz etmeliyiz. Seni derin içsel dönüşümlere sevk edecek gelişmelere açık ol. Bu süreçte eski kalıplardan kurtulmak önemli olacaktır. Özellikle ikili ilişkilerde daha açık ve net olmalısın. Kendi değerini ve yeteneklerini keşfetmek için bir fırsat olabilir. Tam da bu noktada aşk hayatında hareketli ve tutkulu bir gün seni bekliyor. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün zihnin oldukça aktif ve dolu olabilir. Yeni bilgiler edinmek ve araştırmalar yapmak için ideal bir güne başlıyorsun. Detaylara olan dikkatin sayesinde imza atacağın her projede başarıya ulaşabilirsin. Ancak, Plüton'un etkisiyle bazı beklenmedik gerginlikler yaşayabilirsin. Böyle anlarda sakin kalmalı ve stresten uzak durmalısın. Ayrıca stres yönetimini iyi yapmalı, sağlığını da ihmal etmemelisin. İş hayatına yoğunlaşacağın bir hayli yorucu bir güne hazırlıklı olmalısın. Zira bugün başarı elde etmek için hareket etmen gerektiğini biliyorsun. Fakat günlük yaşamında zihnini dinlendirmek için meditasyon veya doğa yürüyüşlerine de zaman ayırabilirsin. Kitap okumak ve yeni bilgiler öğrenmek de sana iyi gelecektir. Tam da bu noktada entelektüel anlamda sana uyan, öğrenmeye ve yeni şeyler keşfetmeye meraklı biriyle tanışabilirsin. Aşka hazır ol. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün Plüton'un etkisiyle heyecan verici gelişmelere hazır olmalısın. Aniden ortaya çıkan fırsatlar ve sürprizler gününü renklendirebilir. Sen yaratıcılığın ve yenilikçi fikirlerinle dikkat çekebilirsin. Özellikle sosyal hayatında hareketliliğin artacağı ve yeni insanlarla tanışacağın bir güne başlıyoruz. Ancak, bu sırada sorumluluklarını unutmamalı ve disiplinli olmalısın. Kendi sınırlarını zorlamaktan çekinme, tüm bu sürprizlerle ve günün heyecan verici temposuyla dolu dolu bir gün geçirebilirsin. Belki de günün sürprizi yeni bir aşktır. Aşk hayatında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Sosyal hayatında sürpriz bir tanışma söz konusu olabilir. Kendini geri çekme, tanışmaktan ne zarar gelebilir ki? Bugün sana yeni iş bağlantıları ve iş anlaşmaları da getirebilir. İş yerinde yaratıcı projelerle ön planda olmaya, ticari anlaşmalar için harekete geçmeye hazır ol.
Yeni fikirlerin ve uzlaşmacı yaklaşımın sayesinde üstlerinden takdir görebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün iç dünyana dönerek kendini ve ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilirsin. Spiritüel çalışmalar ve meditasyon için ideal bir gün. Bir süredir yaşadığın yanılsamalar ve kafa karışıklıklarının son bulması için Plüton'un desteğiyle gerçeğe odaklanabilirsin. Bu dönemde sevdiklerine karşı olan anlayışlı ve destekleyiciliğini kendine de yöneltmelisin. Günlük yaşamında kendine zaman ayırarak dinlenmeli ve ruhunu beslemelisin. Ruhsal anlamda seni güçlendirecek bir ilişkiye odaklanmalısın. Hatta seni yoran ilişkilerden ve toksik aşktan uzaklaşmalısın. Ne dersin, bugün bir ayrılık kararının eşiğinde olabilir misin? Kafanı dinlemek ve son kararı vermek için su kenarında yürüyüşler veya doğa aktiviteleri sana iyi gelecektir. Gelelim iş hayatına. Bu ara sezgilerine güvenerek doğru adımlar atabilirsin. İdealist yanlarının açığa çıkacağı bugün başarıyı da kucaklayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün kendini oldukça güçlü ve kararlı hissedeceksin. Plüton'un etkisiyle egon artacak, liderlik vasıfların ön plana çıkacak. Güçlü ve kendinden emin duruşunla çevrendeki insanları etkileyebileceksin. Katıldığın iş etkinliklerde parlayacak ve yeni fırsatlarla karşılaşacaksın. Tam da bu noktada beklenmedik kariyer değişikliklere hazırlıklı olmalısın. Esneklik göstererek bu durumlardan fayda sağlayabilirsin. Belki de kendi yeteneklerini keşfederek kariyerinde yükseliş elde edebilirsin. Tüm bu başarı dolu anların tadını çıkarmalısın. Aceleci davranmamalı, kurduğun iletişimde dikkatli olmalısın. Bu sayede ardı arkası kesilmeyen teklifler alabilirsin, bizden söylemesi. Öte yandan bugün, enerjini yüksek tutmak için spor yapabilir veya açık havada vakit geçirebilirsin. Hayata karış, sosyalleş ve aşkın peşinden git. Uzun lafın kısası dolu dolu ve bol kazançlı bir gün seni bekliyor. Bol şans. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün finansal konularda önemli kararlar alman gerekebilir. Beklenmedik kazançlar ya da yeni yatırım fırsatları gündeminde yer alabilir. Tam da bu noktada kendini güvenli ve huzurlu hissetmek isteyeceksin. Fakat ihtiyacın olan huzuru elde etmek için biraz daha sabırlı olmalı ve acele kararlar vermemelisin. Özellikle iş hayatına dair kararlar alırken birkaç kez düşünerek hareket etmende fayda var. Zira iş hayatında da maddi konular gündeminde olacak. Aldığın maaş ve üstlendiğin sorumluluk arasındaki uyuşmazlık seni rahatsız etmeye başlayacak. Bu nedenle iş düzeninde değişikliğe ihtiyaç duyabilirsin. Kariyerinde ilerleme fırsatları elde etmek için biraz daha stratejik ve planlı olmalısın.
Sabır ve gözlemle, sektörde olman gereken yere kolayca ulaşabilirsin. Bu sırada partnerinle arandaki iletişimde bazı yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. İşe yoğunlaştığın bu dönemde, ilişkini ihmal edebilirsin. Oysa bugünlerde desteği ve sevgisiyle seni besleyecek kişi flörtün ya da eşin olabilir, bizden söylemesi. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün sosyal ilişkilerinde hareketlilik söz konusu olabilir. Bu dönemde tam da sana uygun bir şekilde, çevrendeki insanlarla uyumlu ve dengeli ilişkiler kuracaksın. Sanatsal faaliyetlerde ve estetik konularda ön plana çıkabilirsin. Tasarım, çizim, dekorasyon, moda ve yaratıcılık gerektiren reklam gibi işlerde yeteneklerini gösterebilirsin. Dahası bugün ne yapsan en iyi şekilde yapabilir ve sektöründe gözle görünür bir şekilde fark yaratabilirsin. Artan başarın seni her zamankinden daha güçlü ve özgüvenli kılacaktır. Elbette bu halin ikili ilişkilerine de yansıyacaktır. Özgüvenli ve uyumlu halin, partnerinle aradanki ilişkiye tutku katabilir. Aşk hayatında romantizmin arttığı anlarda kendini daha duygulu ve enerjik de hissedeceksin. Partnerinle keyifli zamanlar geçirebilirsin. Bu arada bekar terazi burçları için yeni bir aşk da kapıda olabilir, bizden söylemesi. Bu dönemde sanatın, aşkın, tutkuların ve heyecanların peşinden git. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün Plüton'un etkisiyle güçlü içsel dönüşümler yaşayabilirsin. Kendini ve duygularını daha derinlemesine keşfetmek için harika bir gün. Bu dönemde spiritüel çalışmalar ve meditasyon sana iyi gelecektir. Yaşadığın farkındalıklar sayesinde beklenmedik değişiklikler ve ani gelişmeler yaşayabilirsin. Bu durum özellikle aile bağlarına ve ikili ilişkilerine yansıyabilir. Belki de özgürleşmenin ve hayatının iplerini eline almanın zamanı gelmiştir. Buna ailevi meseleleri çözerek başlayabilirsin. Sık sık kaçındığın aile sorunları artık seni dibe çekmeye başlamış olabilir mi? Bu olumsuz gidişata dur dediğinde aşk hayatın da değişecek. Partnerinle daha sağlıklı bir diyalog kurma şansı elde edeceksin. Çekirdek ailene bağlanacak, kendi yolunda yürüdüğünü ve özgür olduğunu hissedeceksin. Yaşadığın dönüşüm ve yenilikler sayesinde iş hayatın da değişecek. Eski projeleri tamamlayarak yeni başlangıçlar yapabilirsin. Kariyerinde önemli bir dönüm noktası yaşamak üzeresin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Yay, bugün Plüton etkisiyle heyecana kapılacaksın. İçindeki genişleme ve büyüme enerjisini hissedeceksin. Bugün, yeni maceralara atılmak ve farklı deneyimler yaşamanın tam zamanı. Hiç vakit kaybetmeden seyahat planları yapabilir veya yeni bir hobi edinebilirsin. Sosyal hayatında yeni deneyimler ve maceraların peşinden koştuğun bugün, farklı kültürler keşfetmek de sana iyi gelecektir. Farklı insanlarla tanışmaktan kaçınma, konfor alanından çık ve harekete geç. Bu büyüme arzusu iş hayatında önemli değişikliklerin öncüsü olacaktır. İlk etapta yeni projeler ve işbirlikleri gündeme gelebilir. Yaratıcılığın ve artan vizyonunla ön plana çıkarsan, kendi işini kurma ya da yönetici vasfında rol alma şansın da artabilir. Son olarak aşk hayatında yeni ve heyecan verici gelişmeler yaşayabilirsin. Partnerinle birlikte yeni maceralara atılmak ilişkinizi güçlendirecektir. Uzak mesafeli bir ilişki yürütüyorsan, rotan aşk olmalı. Bu kavuşma sana düşündüğünden çok daha iyi gelecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün Plüton'un etkisiyle enerjin ve motivasyonun her zamankinden daha yüksek olacak. Hedeflerine ulaşmak için kararlı ve disiplinli adımlar atacaksın. Bugün, belirsizliklerden ve kafa karışıklıklarından kurtulmanın tam zamanı. Gerçekçi olmalı ve hayal dünyasında kaybolmamalısın. Kendi gücünü keşfederek, hayatının yönünü kendin belirlemelisin. Buna aşk hayatından başlamaya ne dersin? Belki de bir süredir göz ardı ettiğin romantik yanlarını, duygularını ve arzularını ortaya çıkarmanın zamanı gelmiştir. İlişkinde yeni ve heyecan verici bir ruh haliyle hareket etmen partnerini de heyecanlandıracaktır. Ne diyelim, göz kamaştıran bir aşk da ancak size yakışırdı. İkinci etapta iş hayatına yoğunlaşmalısın. Bu dönemde iş hayatında hedeflerine ulaşmak için disiplinli ve kararlı olmalısın. Yeni projeler ve sorumluluklar seni bekliyor. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün gökyüzünün güçlü etkisiyle yenilikçi ve sıra dışı fikirler aklında olacak. Yaratıcılığın ve özgünlüğünle dikkat çekeceksin. Ancak, Plüton'un etkisiyle bazı derin içsel dönüşümler de yaşayabilirsin. Açıkçası, eski kalıplardan kurtulmak ve kendini yenilemek için harika bir gün. Sosyal ilişkilerinde daha açık ve samimi olmalısın. Kendi sınırlarını zorlamaktan çekinmemelisin. Sosyal hayatında olduğun kadar aşk hayatında da özgür ve açık olabilir misin? Eğer, sınırlarını aşmaya karar verirsen aşk hayatında yenilikçi ve sıra dışı deneyimler yaşayabilirsin.
Partnerinle birlikte farklı aktiviteler yaparak ilişkinizi canlandırabilirsiniz. Duygularını ve hislerini açıkça dile getirmekten kaçınma. İş hayatında ise yaratıcı projelerle ön planda olmaya çalış. Yeni fikirler ve yaklaşımlar sunarak eski kalıpları yık. Bu durum sana heyecan ve dinamizm getirecektir. Kendini her zamankinden daha canlı hissettiğin bir güne hazır ol. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün Plüton'un etkisiyle hayal gücün zirvede olacak. Hayallere kapılıp gerçekliğin ötesinde düşlerinle yaratıcı işler oraya çıkarabilirsin. Çağın ötesinde bakış açını kalemine, teknolojiye ve inovasyona yönlendirmelisin. Yazmalı, çizmeli ve üretmelisin. Kendi içsel dünyana dönerek kendini ve duygularını daha iyi anlarsan, bu yaratıcı enerjiyi dünyaya aktarman da kolaylaşacaktır. Kendine zaman tanı. Sezgilerine güven. İş hayatında özellikle hayal gücün ve sezgilerinle hareket etmeni tavsiye etmeliyiz. Bu sayede sınırları zorlayabilirsin. Zaman zaman gerçek ile hayal birbirine karışsa da bırak zihnin gücünü herkese göstersin. Belki aşk hayatına da bu sayede hareketlilik gelebilir. Partnerin senin yaratıcı ve üretken hallerine bir kez daha hayran olabilir. Dünyada fark yaratacak bir bakış açısına sahip olduğunu o da biliyor. Artık harekete geçsen iyi edersin. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.